Başımın Tacı Aile Ağacı kitabımda da yazdım. Şimdi bir komşumuz var, arada bir ark geçiyor. Onların bahçesiyle bizim bahçemizde. Onların sınırda da bizim de incir var. Normal kara üzer diyoruz. Onlarınki Halep inciri böyle büyük. Arkın içinde oynuyorum. Belki de böyle bir tahtadan kayık yaptım, kağıttan onlar. Komşunun Halep inciri düşmüş suya, geliyor süzülerek. Çocuğum, aldım ağzıma koydum ama anam nereden gördü?
Evet.
Nasıl şimşek gibi geldi, parmağını ağzıma çok soktu ve çıkardı. Oğlum yeme dedi. Haram dedi.
Aman Allah.
Ya anne dedim, ben almadım ki, çalmadım ki. Akıp gel, yeme oğlum dedi. Aldı beni götürdü şefkatle. Ablalarına dedi gidin incir toplayın getirin bakalım. Getirdi. Hep beraber. Ye oğlum yiyebildiğin kadar dedi.